Herkese selam arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle beni takip etmiyorsanız abone olmayı unutmayın. Bildirimleri her zaman almak istiyorsanız zile tıklayın ve aynı zamanda videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bugün sizlerle Antalya Deniz Biyolojisi Müzesi'ni gezeceğiz. Haydi birlikte gezelim. Çok değişik balık türleri var burada. Daha önce hiç görmediğim balıklar. Bu yeşil kaplumbağa. Bunlar arkadaşlar e, denizde ağlara takılmış ölü balıklar. Çok tatlı değil mi? Mükemmel. Domuz köpek balığı. Muhteşem. Canlı gibi duruyor aslında ama ölü hepsi. Cam fanusların içerisinde bunları çürümesin diye özel jellerle, sularla bu şekilde kaplıyorlar. Bu aynı şekilde vatoz balığı. Siyah köpek balığıydı o. Bunlar yılan balıkları. Mırmır yılan balığı. Daha önce hiç görmediğim balık türlerini gördüm burada. Antalya'ya yolunuz düşerse mutlaka uğrayın derim. Şu anki göreceğiniz balık ise sivriburun vatoz balığı. Burada küçük durduğuna bakmayın, devasa büyüklükte bunlar. Yani iyi yakalamışlar. Daha doğrusu ağlara takıldıkları için bunları bu şekilde muhafaza etmişler. Güzel bir şey bence. Burada yengeçler falan var. Ahtapotlar falan var. Bu şekilde muhafaza etmişler burayı. Güzel düşünülmüş bence. Dili dışarıda ölmüş. Bu balık keler balığı. Çok büyük. Sivri burun vatoz balığı. Bunlar da aynı şekilde Mersin balığı. Bu gördüğünüz. Bu da aynı şekilde Mersin balığı. Diğerleri de Mersin balığıydı. Bu da kazık kuyruk balığı. Zargana balığı. Bu da aynı şekilde zargana balığı. Yani isimleri bile çok değişik yani <laughs> balığın kendisi gibi. Umarım izlerken keyif alırsınız. Tabii canlı görmek daha farklı. Elimizden geldiğince detaylı çekmeye çalıştık ama canlı görmek gibi olmaz. Burada sadece kafası kalmış. Kılıç balığıydı muhtemel o gördüğünüz az önceki. Burada da aynı şekilde yengeçler mevcut. Bunlar da tabii ki hiçbiri canlı değil. Hepsi ölü bunların. Cam göz balığı.
Muhteşem. Burası iki kattan oluşuyor. Bir üst katı var, bir alt katı var. Bu da balıkları yakaladıkları. Evet. Şimdi karidesleri göreceksiniz. Bunlar karides çeşitleri. Yeşil kaplan karidesi, derin su pembe karidesi. Ne kadar detaylı. Yine aynı şekilde bunlar da minik karides balıkları. Bunlar da karides yine aynı şekilde. Bunlar da karides türleri. Ne çok karides çeşidi varmış aslında. O gördüğünüz eşer kal- kalamarı. Kalamar. Devasa bir balık. Sübye balığı. Mis ahtapotu. Bu kadar yakından ahtapot daha önce hiç görmemiştim. Yabancılar bir de bunları yiyorlar. Nasıl yiyorlar hala aklım almıyor. Buraya daha önce geleniniz oldu mu? Ya da kaç yılında geldiniz? Burası hala böyle miydi önceden de? Yoksa değişti mi? Bilgisi olan varsa yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bazen yaşadığımız memlekette, yaşadığımız şehirde ünlü olan ya da gezilmesi gereken bir şeyler varsa bunu yapmıyoruz. Aslında yapmamız gerekiyor kendi yaşadığımız yeri. Eminim ki Antalya'da yaşayıp da buraya gelmeyen birçok kişi vardır. Burayı görmeyen. Bence görmenizi tavsiye ederim. Mutlaka gelin, bakın. Yani yaşadığınız şehirde ne var, ne yok. Yani biz farklı şehirden gelip geziyoruz. Sizler de bulunduğunuz şehri bence detaylı bir şekilde gezin. Ki Antalya çok güzel bir yer gerçekten. Tamamen yani her şeyiyle güzel. Sıcağıyla olsun, deniziyle olsun, gezilecek yerleriyle olsun. İnsan gelmek istemiyor açıkçası oradan buraya. Yolunuz düşerse siz de deniz ürünlerinin olduğu bu müzeye gelmenizi öneririm. Mutlaka gelin bakın. Yani ne kadar hepsini detay detay çekemesek de canlı görmek gibi olmaz. Telefondan gördüğünüz kadarıyla. Mutlaka canlı canlı bunları görün. Daha önce hiç adını bile duymadığım balıklar gördüm burada. Yani böyle balıklar da var mıymış demiyor insan.
Çok değişik balık türleri var. Halbuki birkaç tane sayılıdır benim bildiğim ya da gördüğüm. Videoyu umarım sonuna kadar izlersiniz ve sizin için keyifli olur. Hala kanalıma abone olmadıysanız hemen abone olup videolarımı düzenli izlemek istiyorsanız bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda da eğer buraya geldiyseniz belirtirseniz çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Takipte kalın. Hoşça kalın. Seviyorum sizleri. Görüşürüz.